Valla her tişt em dixwazin her tişt her başîtiyê da her tişt baş be em her tişt mîna em jî yekî însan be em jî mîna însana bi rê da herin em dikarin ji malê xwe derê em dikarin zarê xwe berre derve din dewlet heye bê wiya heye hema tişkî tune ye ge hebana hawayê narî çû kes şon qala wî jî nake te wî êlva dere bê bira handa be bê bira nexuya be em dixwazin yani her tişt ber başiyê da here. Em başî dixwazin, em tişkî naxwazin. Yani vî vî jina van jina dikujin, boş boşine vî qetlê dikin, vî zinyayê dikin, van tişta dikin. Dewlet kanê? Dewlet li ku ye? Dewleta me tune. Kî hebana van tişta neda ser van jina. Ji bo aşîtiyê gerekî silekî tê nava vî ya. Gerek viya çê bike, awa nabe. Ha ro em nikarin da televizyonê ve nakim. Bela kuştinê, bela van jinê suçsuz, van tişkî nekirine dikin. A seba vî awa em nika tişkî bêjin. Ez awa dibêm. Yani tişkî hebe, başîkî hebe. Belkî a qasa vî qetlê çîne van jinan neyne kuştinê, van zaroka ji xwe serbest here oqil em nikarin zarok da biçin oqilê. Bir de oqil ji me re heram bûye. Em nikarin biçin kî. Bira şer bisekine. Em ê bira vî tiştê da dinyayê biqede. Da emrê me çû me tişkî dinyayê fam nekir qîza min. Em nizanin hema em dibîne êvar tê sibe tê û van gênca em dibîne heyfa me li van gênca tê. Me yaşê xwe bir çawa hebû em çi bî. Bira zarê me xweşiyê bibîne bira gêncê me xweşitiyê dabin. Bira meriv zanbe çi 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 li ku ye çi li ku. Mesela zemanê me da okul tune bû. Ez zana ne Tirkiya min heye ne kurmanciya min ne tiştê. Ew kurmanc im. Rast e rast bêjim. E. Ama dixwazim zarê min rehet xeber de. Bi her zimanê me zanbe xweş e. Türk, Kurd, Ereb her çi.
Barış istiyorum. Kriz olmasın. Her şey güzel bir düzene girsin. Yazık bu kadar millet bu kadar zulmediyor. İstemiyoruz bu zulmü. Bir yerde durulsun. Şu her şey güzel gitsin. Bu gençlerimize çok yazık. Hiçbir zaman bu kötülüğü istemiyoruz. Bu gençlere, bu çocuklara nedir bu? Bir yerde hani dursun. Dursun, krizler dursun, her şey dursun. Yani bir yürüyüş de yapılsa boştur. Kimse durmuyor. Bu yürüyüş de yani boştur. Nerede yaparsan da boştur. Hiç kimse kulak asmıyor. Bunlar insan değil bu kadar gidiyor. Atıyorum mesela yazık değil onların ne oldu. Hiç mi yani yazık değildi o kıza? Ne yapmıştı o kızın ne suçu vardı? Yazık günah. Mesela Van'da o kız gitti yazık değildi. Allah haklarını bırakmasın. Bunu düşünüyorum. Mücadele. Herkes mücadele etsin. Mücadele olmazsa bu iş olamaz. Başa gidemez. Herkes kendi tarafından mücadele etsin. Türkiye kalksın ayağa.
Yoksa bu iş böyle gidemez. Halk, her şey halkın elindedir bu. Halk yapmazsa kim bu işi yapacak, çözecek? Halkın elinde. Ama devlet de sahip çıksın, devletin de suçu var. Devlet sahip çıksın bu işlere. Yoruldu, bayağı yoruldu. Üzüntü, sıkıntı, stres nereye kadar? Neden yorulmuyorum ki? Her gün sıkıntı, stres. Kadın gitti kendine Van suyun kenarına, ne kız suçu vardı o kız, genç kız. Anası babası Allah sabır versin. Yazık, günah ya. Gitmiş okuma boşu boşuna. Allah bilmez ne cinayet ne yapmıştı kızın? Suçu neydi yani? Aynen. Adalet de gelsin, barış da gelsin. Hiç hoş şey değil, bu düzenimiz hiç güzel bir şey değil. Bir düzene girsin. Sevmiyorum böyle adalet ya.
Yani ekonomi çok kötü. Tabii ki ben bir avukat annesi olarak ben tabii ki barış isterim. Tabii özgürlüğü isteriz. Yani Türkiye güzel bir ülke, güzel bir şehir ama ülkemizde artık yaşamak istiyoruz. Başka ülkelere gitmek istemiyoruz. Biz bir bayan olarak artık istemiyoruz ölmemizi, Narin gibi, şey gibi, yani çok kötü. Tabii ki barış istiyoruz yani. Barış için hepimiz el birliğiyle, kol kola. Yani biz halk birleşeceğiz. Halk birleştikten sonra devlet de zannetmiyorum yani şey. Önemli olan biz halkta bitiyor bu durum. Tabii ki. Tabii ki hepimiz bir kol, hepimiz birlik olacağız ki barış gelsin. Ya bir kadın bir özgürce bir dışarı çıkacak, özgürce ayaklarının üstünde duracak. Özgürce yani biz artık yaşamak istiyoruz, ölmek istemiyoruz yani. İnan ki ne bileyim artık biz diyoruz hadi biz iyi kötü çocuklarımız, torunlarımızı düşünüyoruz. Rahat bir ülkede yaşamak istiyoruz artık yani. Ki var tabii ki. Türkiye çok kötü, ekonomik çok kötü. Yani kimse bunun farkında değil ama gerçekten çok kötü bir durumda herkes. Yani ben bir depremzede olarak çok kötüyüz.
Barış istiyoruz. Şimdi kadınlar çok şiddete maruz kalıyorlar ki hepimiz aynı şekilde. Yani bunlar artık bir çözüm gelmesi lazım. Ama hiç bayanlar her zaman mağdur. Her zaman artık yeter. Gerçekten yeter. Yani yapacak bir şey yok ama kimse bir şey de yapmıyor. Yani boşanmak istiyorsun, anlaşamıyorsun, boşanamıyorsun. İlla ki mağdur kalacaksın ya öleceksin. Yani artık yeter, gerçekten yeter. Çok sıkıldık artık. Bayanlar olarak gerçekten çok sıkıldık. İnşallah barış gelir. Yani huzur bir şekilde hepimiz yaşarız. Yani barış gelirse çok şey değişir bence. Yani değişir. Her şey değişir ama inşallah gelir. Kaç senedir bekliyoruz ama hiçbir şey olmuyor. Büyük bir pay devlete düşüyor. Yani devlet yani çok şey değişir. Aklıma şimdi gelmiyor ama çok şey değişir. Mücadele etmek gerekir. Yani bayanlar zaten her şekilde mücadele ediyor. Ama bayanlar da tek kalmıyor. Yani bayanların elinde bir şey gelmiyor. İnşallah gelir barış. Birlik oluyoruz ama sürekli şiddete maruz kalan yine bayanlar oluyor, kadınlar oluyor, bizler oluyoruz. Sürekli.
Buna dur demek için aslında barışı mı savunmak gerekiyor?
Yani Her şekilde barış. Her şekilde barış.
Teşekkür ederim.
Açıkça bunu söyleyeyim yani hani zaten hani Türkiye'de kadın olmak zaten çok zor, çocuk olmak çok zor, hayvan olmak çok zor, insan olmak çok zor. Yani bu içinde erkeklerin de bütün canlıların olduğu ağaç olsun, çocuk olsun. Tabii ki bu bir şey yani hani böyle şey yapılır ya, bütün bütçenin savaşa, aslında sadece savaş da değil. Hani savaş adı altında bütçenin kaçırılması, hani doğru bir şekilde paylaşılmaması. Bu tabii ki bu topraklarda yüzyıllardır oluyor. Yani değil ki bugün. Hep oluyor. Mesele sistem meselesi. Yani bu gider, diğeri gelir, diğeri gider, diğeri gelir. Yani ama bu son 20 yıl tabii biraz daha kadına çok fazla şiddet, çocuğa çok fazla şiddet, hele hele ki çocuk olsun. Yani başka ülkelere baktığında çocuklar onlar için her şey. Ama bizim ülkede maalesef sadece sanki öldürülmek için dünyaya geliyorlar. Kadınlar da öyle. Yani bilmiyorum, süreci insan okuyamıyor. Çünkü her seferinde değişiyor bazı şey. Yani önce barış duracak ki diğer şeyleri iyi bir şekilde ele alabilesin. Yani o zaman kadını da ele alabileceksin. Çünkü problem sadece bu tür şeyler olacak. Şu an en ufak bir şeyde savaşı ortaya atıyorlar. Yani barış olduğunda güzel bir şekilde hani Türkiye'de o savaş ortamı olmayınca kadını da dile getirebileceksin, çocuğu da dile getirebileceksin. Hayatı da, bütçeyi de, açlığı da, tokluğu da, kime ne kadar gidiyor, kimde ne kadar kalıyor. Bunları hepsini konuşabileceksin. Ama bazı insanların da hesabına geliyor tabii ki savaş. En ufak bir şeyde bir kadın ölümü oluyor, bir çocuk ölümü oluyor gerçekleştiğinde direkt savaş ortamı yaratılıyor ve onu hani işte vatan millet Sakarya gibisinden diğer şeyler arka planda ki var yani, olmaz mı? Yani artık kandırılmadan, çünkü her seferinde 3 adım öne 3 adım geriye atılıyor. Bu ülke öyle oldu yani maalesef. Artık barışa inanmıyorum. Ben inanmıyorum. Yani eğer bütün şartlar aynı değilse ben barışa inanmıyorum. Bütün şartlar aynı olduğu zaman o zaman dersin ki barış. Yani bu Kürt ve Türk meselesi içinde olsun, kadın ve erkek eşitliği için olsun, çocuk eşitliği olunca belki o zaman bazı şeyler düzelir. Belki biraz barışa inebiliriz. Ama şahsen ben inanmıyorum ama umut ediyorum.